Başkalarının onayına ihtiyacın yok. Seni küçülten bir ortamdaysan orada olmak zorunda değilsin. Bu sana iyi hissettirmiyorsa sorma, sorgulama, bırak gitsin. Değerini görmeyenler senin gücünü hak etmiyor. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Sen zaten eşsizsin. Unutma, sen yeterlisin, sen değerlisin, sen özelsin. Sana anlatılmıyorsa sorma. Takdir edilmiyorsan uzaklaş. Sevilmiyorsan zorlama. Değer görmüyorsan orada durma. Anlaşılmıyorsan kendini küçültme. Çünkü sen zaten değerlisin.